Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dragon oynuyoruz. Evet, ejderha çiftliği kuracağız arkadaşlar. Ejderha yeri kuracağız siz arkadaşlar, videomuza başlayalım. Ama kanalımıza başlamayı, kanalımıza like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Mira gelecek. Bugün Mira yanımızda gelecek. Selam Mira.
Selam.
Ses konuş.
Selam.
Evet arkadaşlar, selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün Mira bizimle çiftliği kuracak, yarış yapacağız değil mi Mira? Geliyor Mira da şu an yolda arkadaşlar.
Evet.
Burada öğreticimiz var. Hadi Mira, seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, Mira şu an girdi. Biz hazırlan başlayalım. Mira yerine gideceğiz gördüğünüz gibi. Ama Mira küçük bir sistem hatası yaşadı o yüzden. Evet arkadaşlar, Mira oyuna girdi. Mira biraz gelişeyim diyor. Böyle göstereyim diyor size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben o zaman hemen şeylerimi yapayım. Evet arkadaşlar, hemen gireyim şu an. Sıfır ilk bedavamızı kuralım. Evet, bedavamız bu diyelim hemen. Bunu koyacağız. Koyduk Creeper'ımızı. Evet, çok güzel bir Creeper. O şimdi iyice yumurtlayacak. Yumurtla bakayım oluşum. Yumurtluyor da yumurtluyor. Biz böyle para kazanacağız. Mira'nın yeri de tam ters yerde arkadaşlar. Ters yerde olduğu bize biraz sıkıntı yaratıyor. Hemen bir şeyimizi alalım. Yumurtalarımızı toplayalım. Yumurtacı başı yumurtacı başı olduk arkadaşlar. Bekle, öyle bir şey olacak mı? Belki direkt tutsak gelir mi yumurta? Aa, geliyor. Çok mantıklı. Böyle tut. AFK olarak arkadaşlar böyle toplayabilirsiniz yumurtayı. Gayet güzel bir yöntem. Birçoğu öyle geliyor ama o yüzden AFK olarak %100 toplayamazsınız diyebilirim de toplayacağınızı eminim AFK olarak böyle. Geliyor zaten çoğunu gördüğünüz gibi. Gayet basit toplayabilirsiniz. Ben şu an 8 tane yumurta toplamışım. 8 tane diyeceksiniz ki çok bana göre yani. Şu an ilk başa göre çok bana göre. Haydi oluşuyorum. Yumurtalar akıyor. Çok yumurta birikti. Abi göz ne? Aa arkadaşlar böyle toplayabiliyormuşsunuz. Tamam, böyle toplayabiliyormuşsunuz. Ama benim şeyim bu AFK olarak böyle durursanız öyle bir %80'ini toplayacaksınız zaten, %90'ını. Yani öyle durursanız zaten direkt yumurtaların birçoğu geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, 14 tane bir tane biraz yumurta topladım. Çok ender bir yumurta diyemeyiz ama bana göre çok ender bir yumurta iş. Hemen girelim, sıradaki yumurta işimizi alalım. 25'ti galiba. Evet, 25 TL miydi? Oyun dolardı. Dolar <laughs> TL mi karıştırma, evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen yumurtamızı alalım. Bedava. Üf, bedava bedava. Kim bedavaya hayır der.
Bedava yumurta ama yer pahalı, evet. Yer 75 TL'ye geçmemiz gerek yer alabilmek için arkadaşlar. Evet, o bizim için sıkıntı yaratıyor. Yumurtiş yumurtiş yumurtiş. Arkadaşlar tam tamına gördüğünüz gibi bayağı bir yumurtam var şu an. 68, 69 tane yumurtam oldu gördüğünüz gibi. 69 tane yumurtiş var. Bir tane normal, bir tane normal yumurtiş. Yumurtiş yumurtiş. Yumurtişler çok iyi akıyor. O zaman ben gideyim makinemizi kuralım hızlı bir şekilde. Makine bizi bekle la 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 la. Evet, gayet düşmek gitti. Aa, burada yumurta, iki tane yumurta türü açmış. İyi bari, zenginiz. <laughs> 75 hemen alalım bakalım. Evet arkadaşlar, 75'e hemen alalım. 100'e var. Vay canına. Yeni bir ejderha. Blue ejderha. Sıradaki 150 hemen yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, yalnız 150 hemen bir üzerine banmak istiyorum. Hemen banalım üzerine. Şimdi 200'lü almak istiyorum. Canım benim 200'lük çekti. Evet, 200'lüğümüzü alalım bakalım. Yani bunu da 200'lük olarak değiştirebiliyoruz. Ve 50'lik miymiş? Tamam, anladım. Gayet benim hoş. Oo, burada rapidler var. Birinciler falan filan filan. Bugün arkadaşlar benim amacım 2500'e kadar gelebilmektir. Veya 5000'e kadar. Yani gelebilirsem çok sevineceğim. Bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an ikinci yumurtamızı da aldık. Kim bilir, Allah bilir ne kadar yumurta gelecek. Oo, burada ne diyor? Daha çok para. Zaman tamam, bir aşırı aşırı yapıp onları satacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şimdi ben gidiyorum shop'a. Shop'tan şimdi 20 dakika double money, yani ekstra para gelecek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen onu koy, sal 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 sal. Her saniye bizim için çok önemli arkadaşlar. Koyduk. Evet, artık iki kat paralar geliyor. Görüyor musunuz? Ani yükseliş denir arkadaşlar. Çok ani yükseliyor. Arkadaşlar açıkçası zengin olduk diyebiliriz şu an. Çok iyi paracıklar geliyor gördüğünüz gibi. 243 kaçar kaçar artıyor, hiçbir fikrim yok. 30'ar 30'ar artıyor. 20'şer 20'şer sayamıyorum. O kadar iyi artıyor ki. Ne diyelim, çok iyi artıyor arkadaşlar. Şimdi 300'e bir Dragon Nest'i alalım. Al 300'e. 350'lik yumurta işimizi alalım hemen. 350'liğimizi aldık arkadaşlar. Temiz. Şimdi değerli yumurta işleri alalım. Sell diyelim. Bedavaymış zaten. Bunun yerine gidelim. Yüzlük alalım.
200'lük alacağım evet arkadaşlar. Onun yerine gideceğim. 200'lük alalım bakalım. Temiz. Temiz para arkadaşlar. Çok temiz para geliyor gördüğünüz gibi. Hemen 200'lüğümüzü alalım. Temiz aldık. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baya güzel petlerimiz oldu gördüğünüz gibi. Çeşit çeşit petlerimiz var. Şimdi 600'ü istiyor. Çok iyi, o zaman 600'de yapıp geleceğim arkadaşlar. 1200'e çıkıyor. Oradan 2500'e çıkıyor. Neler neler olacak arkadaşlar. 1 trilyon yapanlar mı var? 24 rebirth mi? 3 rebirth mi? 1 rebirth yapanlar var. Hatta 1 rebirth normale. <laughs> Yani arkadaşlar oyun rekor kırmak biraz zor ya. Sadece normal yumurtuşlar mı kalmış? Bakayım kaç tane kalmış normal yumurtuşlardan. Uy uy uy, burada bir sürü yumurta var. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım arkadaşlar. Yellow yumurta, ne bileyim çeşit çeşit yumurta var. Topla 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 topla. Oh mis. Evet arkadaşlar toplayabildiğimiz kadar topladık gördüğünüz gibi. Ne kadar varsa topluyoruz gördüğünüz gibi. Koyalım bakalım acaba ne kadar para verecek. Merak ediyorum. Hala para artışta gördüğünüz gibi çok iyi. Artsın paramız gördüğünüz gibi köşede. Yeter tamam. Çık buradan. Koş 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 koş. Koy bakalım. Pat. Oy <laughs> evet arkadaşlar çok iyi para geliyor gördüğünüz gibi. Gayet temiz para geliyor. 600 olur mu fikrim yok ama olur büyük ihtimal arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen gözü tıklayalım. Gözü öyle giren renk gördüğünüz gibi öyle yumurta işler geliyor. Gördüğünüz gibi sarı yumurta, yellow yumurta var. Green yumurta var. Normal yumurta var. Acaba impossible yumurta var mı? Yani imkansız yumurta var mıdır bilmiyorum. Buradakiler görüyoruz dinozorlardan yani dinozorun çevirisi dinozor ama size onu bilmeyenler mutlaka herkes bilir, bilmeyenler de vardır diye düşünüyorum arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi 593 hadi 600 600, evet 600 oldu, gayet sevindik yani. 600'e next 6 yani 6. dragonumuzu alabiliriz. Dinozorumuzu alabiliriz. Şimdi amacım benim 700'e 10 Grass Dragon almak. %30'a daha iyi yumurtalar gelebiliyormuş. Diğerinde ise %95'e altın geliyor. %5'e de normal. Şimdi %30, %95 bir düşünüyorum da. Tengrokos yeni bir yumurta diyarımızı açacak ya. Daha güzel gibi duruyor bana göre. Bana göre daha iyi. Uy bu ne geldi? Bakayım. Yeni bir dinozorumuz geldi.
%80 %05'e yeni iki tane yumurta açma şansımız var. Yerinde ise ama daha düşük seviyelerimiz var. Ama ben yeri daha şekil şukul duruyor. O yüzden ben Tem Water yani su dragonu seçeceğim. Bana göre mantıklı olan su dragon. Hemen alalım bakalım. Diyeceğim de para niye durdu? Para bitti. <laughs> Şaka. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar takdir gelmiş. Arkadaşım neredesin? Evet gördüğünüz gibi takipçim orada. Yani bir selam. Takdir arkadaşım gördüğünüz gibi Abtaktir de gelmiş. Selam. Abtaktir de uy Abtaktir bana yetişmiş. Kanka çok yetişmişsin. Evet koyuyor. Aramızda az fark var evet arkadaşlar. Ben buradayım, Abtaktir orada. Abtaktir bayağı bir gelişme yapmış arkadaşım. Ama 103 tane normal yumurta koymuş. Bir tane iki tane yani şey koymuş. Bedava yumurtalara dayanmış. Yumurta çeşidi az. O zaman ben gelişip geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen devam edelim. 5069 TL'm var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar 5069 TL'm var gördüğünüz gibi. Hemen yukarı çıkalım. Eşyamızı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9. Dragon'umuzu alacak paramız yetiyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen 5000 TL'ye alıyoruz Dragon'umuzu. Neredeymiş? 1500 liraya alabiliyormuşuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam tamına 1500 liraya alıyoruz. Gördüğünüz gibi 1500 vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Şimdi küçük yavruları satmak istiyorum ama onun yerlerine büyükleri alacağım artık. Temrate satıyorum oğlum seni. Beni affet. Yüze sattım oğluşumu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık neyle alsam, neyle alsam, neyle alsam. Pahalı yumurtalardan alacağız evet gördüğünüz gibi artık. Neyden alsam, neyden alsam. Bir tane binlik alıyoruz. Alalım binliğimizi. Bir tane de 1500 lira alalım. Sattık. Evet time boot gördüğünüz gibi çok üzücüydü. Seni satmak zorundaydım oğlum. Beni inşallah anlıyorsundur. Tamam böyle gördüğünüz gibi kocaman. İkisi de kocaman gördüğünüz gibi büyük. Büyük yani küçük değiller yani. Hepsi gördüğünüz gibi büyük yavrularımız kaldı gördüğünüz gibi. Tini'yi de satıyoruz. Tini beni affet oğluşum. Seni de satıyorum mecburdum Tini. Beni affet. Sattım Tini'mizi de artık pahalı yumurtalara geçtik. Şimdi gidiyoruz mollaya. O 2250'lik açılmış. Onu alacağız evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük tabii ki onu alamayacağız. Gideceğiz sizlerle daha iyi bir şey yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız size bir göstereyim hemen gidip. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi bir rebirth'lik var, sıfır rebirth'lik var. Şimdi neye alsam? Başka rebirth'lik 650 binde var. Ama bu çok artist duruyor. Ama bunun yumurtası daha iyi, daha iyi, daha iyi. Sizin için arkadaşlar Rebirth'i boş vereceğim, gideceğim, en iyisini alacağım. Evet, yanlış duymadınız. Canım acıyor gördüğünüz gibi de. Onu alamıyoruz. Bunu mu alabiliyoruz? Onu da alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Alamıyoruz. Hayır. Aa, çünkü yumurtam yok. Evet, o yumurtaları alayım geleyim ben o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hemen üste çıkalım. Çık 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 çık. Yumurtalarımız gördüğünüz gibi köşede. Şimdi patlatıyorum. Bombastik, tompastik, çompastik, pompastik, çok kompastik, çok kompastik. Dragon 4'ü nasıl bir şey yapacağız? 2250'liye alıyoruz. Dang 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 dang, ne varsa sabır taşıyım ya ben. Aldık evet. Uy baba Dragon. Çok baba. Vallahi baba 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 çok baba adam. Şimdi yavruyu satacağız. Tini. Beni affet Tini. Seni satmak zorundayım Tini. Başka çarem yok Tini. Beni anlıyor musun? Anlıyorum. gamestartmt. Evet demek seni sattık. Fazla fazla konuşamadık biliyorum. Özür dilerim Tini. Beni affetmeyeceğini biliyorum. 2000 niye aldık arkadaşlar? Bir tane daha güzel dragonumuz var. Göz burayı çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi gidelim bakalım. Yo yo yo. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen dragonumuzu alıyoruz. Sü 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 sürlemeye başladım bile ben şu an. Dragonumuza kavuşabilecek miyiz? Az sonra. Konuşamıyorum. Tamam, konuşamıyoruz. Niye konuşamıyoruz? Rebirth lazım mı? Sıfır rebirth, rebirth, rebirth alamıyorum. Evet, şaka gibi. Niye alamadığımı hiçbir fikrim yok ama alamıyorum. Tek bildiğim alamıyorum, alamıyorum. İşte böyle bir şey ne olduğunu anlamını anlamadım arkadaşlar. Açıklamalar kısmına yazarsınız. Sevinirim. Yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Benimle kalın, kanalıma abone olmayı seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Çok artistim be. Artist be. Bu adam çok artist yo.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yo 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 yo.